Evet sevgili dostlar, şimdi çoğunuz bilmiyorsunuzdur. Bir Japon firması çocukların babalarıyla daha iyi iletişim halinde olması için bir emzirme aparatı çıkartmış. Yani böyle e, iki tane bayan göğsü silikon, e, adam böyle takıyor. İşte biberonu, karısının sağdığı sütü veya mamayı oradan veriyor. Çocuk e, onu e, emiyor. Tabii e, baştan sevimli gelebilir. Yani babaların öncelikle <laughs> şunu söyleyeyim, çocuklarla daha iyi iletişim kurması için çok saçma bir sebep. Bir. E, biberonla bu çocuğuna mama yedirebilir. O çok güzel bir iletişim. E, ama e, ikincisi, ikincisi emzirme özelliği, süt verme özelliği ve göğüs e, dediğimiz o vücudun bir par emzirmek ve e, yani aynı şekilde işte göğüsler. Biraz açık konuştum ama kusura bakmayın. Burada yapılmak istenen şey yıllardır yapıldığı gibi e, cinsel kimlik erozyonu. Kim, e, cinsel kimliksizleştirmek. Bir kere bütün psikologlar, bütün pedagoglar, bütün eğitimciler ne diyor? Çocuk doğduğu andan, hatta karnındayken bile eğitim başlıyor. Ve çocuğun beyninde kadını, erkeği kodluyorsun. Ve o çocuk e, annenin onu emzirdiğini, babanın da biberonla emzirebildiğini kodluyor. Fakat siz eğer bir erkeğe böyle bir aparat takıp sanki göğsünden süt veriyormuş gibi e, çocukla arasında doğru bir iletişim kuramaz. Bu yanlış bir iletişimdir ve yanlış bir algı yerleştirme şeklidir. Yani çocuk büyüyünce babasının e, da göğsünde soracak, sende süt yok mu, sen beni emziriyordun. Yani orada aslında daha çocukken cinsel kimliksizleştirme eğitimi vereceksiniz çocuğunuza. Sakın böyle bir şey yapmayın. Babalar çocuklarına baksın, altlarını değiştirsin, biberonla çocuklarını beslesin, gazını çıkartsın. Bütün iletişim teknikleri bitti. Babalarla çocuklar arasında bir şey kaldı. İşte göğüsten emzirme refleksini baba da yapabilir ya da anne gibi. Bu e, TikTok'ta aslında başladı. İşte babalar çocuk e, tişörtünü delip oradan biberonu verip çocuklara emzirme çok komik geliyordu. Çoğu bunların hep bilerek yapıldı. Ondan sonra efendim e, TikTok'larda güldünüz bunlara. Şimdi bunu yapıyorlar. Biliyorsunuz e, cinsiyet değiştirip e, kimliğini de değiştirip sonra taşıyıcı anneyle çocuk sahibi olan bir sürü e, Erkek olup kadın olanlar var. Onlar da, kadınlar da bunu yapıp e, o şekliyle bunu kullanacaklar.
Çıkış, sağa dönün.
Ha, gerçek bir kadın diyeyim, yani doğuştan kadın olan, bütün o Allah'ın vermiş olduğu reflekslere biyolojik olarak sahip olan e, kadınların bu aparatı kullanmaları gayet mantıklı. Hani kadının sütü yoktur, çocuk süt emmemiştir. Çocuğa bu refleksi öğretmek kadın üzerinden doğru ama erkek üzerinden bunu yapmak tamamen bir çocuğa yapabileceğiniz en büyük kötü iletişim tekniğidir. Yani her şey bitti, her halt bitti. Babalar çocuklarıyla bebekken hiçbir iletişim kuramadılar. O kadar oyun var, o kadar e, test var, o kadar şey var. Tek kusur babalar aparat takacak, göğsünden çocuklara süt veriyormuş gibi çocuklarla iletişim kuracak. Kocaman bir yalan, kocaman bir oyun. Videonun sonuna ben onun size bir görselini koyacağım. Video olarak yayınlamıyorum. Sonra sıkıntı olabiliyor bizim açımızdan. Göreceksiniz. Hani her şey bitti. Erkekler çocuklarıyla bütün iletişimi sağladılar. Bütün her şey oldu. Tıkandılar. İlyada sağlayamadılar. Baba çocukla arasında hiçbir şey sağlayamadı. Tek şey aparat takacak. Anne sütü emziriyor gibi babası da bunu emzirecek. Kocaman bir yalan, kocaman bir hikaye, kocaman bir cinsel kimlik erozyonu oluşturmak için yapılmış bir çalışma. Yani gerçekten toplum nereye gidiyor bilmiyorum. Zaten biliyorsunuz yıllar önce iş kadını, iş adamı kavramını da kaldırıp yaptılar.
altı yüz metre sonra hafifçe sağdan devam edin.
Bu arada kusura bakmayın.
Ardından çıkış, sağa dönün.
Ee, yani her şeyi kaldırdılar, bitti. Ee, şimdi iş insanı yaptılar onu. Yani iş kadını, iş e, adamı kimliği de iş insanı tek. Ne diyorum her zaman? Şimdi bundan sonra da kadın erkek diye yazmayacak, insan diye yazacak kimliklerde. Pembe mavi kalkacak, herhalde sarı koyarlar ya da yeşil koyarlar, bilmiyorum. Ya bunlar çok sevimli geliyor ve dediğim gibi önce TikTok videolarıyla başladı. Erkekler tişörtlerini kesip uç yapıp biberonu oradan çıkartıp işte pratik yöntem gibi. Sonra olay buraya geldi. Bundan sonra nereye gider? Varın siz tahmin edin. Ama dediğim gibi e, emzirmek ve göğüs dediğimiz kavram e, inanan için Allah vergisi, inanmayan için kadın kimliğinin biyolojik olarak fiziksel, anatomik bir özelliği. Erkeklerde böyle bir özellik yok. Ama siz küçücük bir bebeğe, daha yeni doğmuş bir bebeğe e, iki yıl çok önemli. Bak iki yıl kodluyor, en az iki yıl emiyor bir bebek.
İki yıl çocuğun beynini böyle kodlarsanız çocuk büyüdüğü zaman e, kimliksizleşir. Cinsel kimliği kafasında alt üst olur. Zaten yapmak istedikleri bu. Bu yüzden ne olur çocuklarınıza anlatın, okuyun, kitap okumuyorsunuz ya. Ben yazarım, benim kitaplarımı almaya <laughs> şey yapıyorlar, yeriniyorlar. Ya okuyun, belki beğenmeyeceksiniz. Değil mi? Okuyun, geliştirin kendinizi. Bu yüzden aman dikkat, dediğim gibi kadın kadındır, erkek erkektir. Ben eşcinsellik konusunda da biliyorsunuz kınamam. Ben, bana düşmez ama benim tasvip edeceğim bir şey değil. Allah'ın da hiçbir şekilde tasvip etmediği bir şey ama insanlara e, bu ülkede bu ameliyatların olması izin veriliyorsa, kimliklerini değiştirip yeni bir yaşam kuruyorlarsa o zaman demokratik olarak da benimle seninle aynı hakları kullanmak durumunda. Sistem böyle. Ve ben kalkıp da insanları bu tercihinden dolayı kınamam ama tasvip de edemem. Ee, yani insan kınadığından sınanırmış. Asla tasvip etmiyorum ama e, dediğim gibi yapacak bir şey yok. Ülkede bunun zemini her türlü hazır, yani hazırlanmış. E, böyle. Evet efendim, bu e, çocukla daha iyi iletişim kursun diye baba bu aparat hikayesine de inanmayın. Bunların hepsi bir algı operasyonu ve neticede görüyorsunuz gele gele nerelere geldik. Bunu da bugün normalmiş gibi ya da çok sevimli bakarsanız Allah korusun daha kötü yerlere gideriz diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.